Tamam, taksınlar o zaman yüzüklerini. Ama iki ay sonra ben, siz geldim. ne derseniz o olacak. Ablacığım ben her hafta geçerken evimizi tutarım, korktum. Oh, tamam. Pardon, hiçbir şey söylemeden git Davuz'a hadi. Pardon de kalk yerinden ama söyleme ne yapacağını. İşte, tamam, tamam. Ne olur? O? Daraldı. Daraldı. Daraldı öyle bir attı kendini de. Bir şey olmaz yani. <laughs> Que não ganha. Yok artık. Aa! Ne Aa! yapıyor ya? Hayır, ya. Aa. Ya biz nereye ya geldik? Şey yok, Vallahi şey yok. Evet, tamam. Mahmut Tuncer'i görmek istiyorum. Yok artık. Abi. abi gel gel, Mahmut abi. <laughs> Mahmut abi. Gel <laughs> işte ne yapıyorsun ya? Gel gel abi. Şey. Siz gülmeyin. Ben gülebilirim, siz gülmeyin. Enişte ne yapıyorsun? Gel gel. abi. Kendim salakimi sıkıyorum. Aman şey. Ben. Havlu verin, havlu, havlu, havlu. Ya söylesene bir şey ya. Düşüp ki taraflarını da kırmayasın, öyle bir atladın ki yani. Ne der çocuklar ona şey, bombalama? Daraldı, daraldı o, daraldı. Daraldı o. Sesini aldı ya. Oğlum Levent. Yeni <laughs> şey şey, bir var komedi komedi. Ne böyle bir akşam ayağını işte. Ya çok ayıp oldu size. Hiç böyle yok yok yok. yok. yok, yok. Oradan Oradan şey. Arkadaşlar dayanamayacağım ben. Halay ekibi <laughs> yanımda. Hiç böyle yok. Var. Onları da alıyorum. Geliyorum duramayacağım burada ya yani. gerçekten. Bittim ben. Hadi geliyorum hazır olun. Oğlum. Çay nerede zaten? Çay çok Şuraya bakın şuraya bakın. Ya,